Sevgili dostlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yine cinler. Bu yine ısrar üzerine e, onlarla ilgili artık kestiniz anlatmıyorsunuz diyenler çok var. Özelden de yazanlar var. İşte başlarından geçen olayları anlatıyorlar. Ben de size hem kendimin yaşadığı hem de e, babamın yaşadığı bir olayı anlatacağım. E, hayvanlardan cin hayvan sıfatında olur mu? Bu anlatacağım örneklerden siz e, artık kendi kafanızda değerlendirin bunu. İnanan olur, inanmayan olur. Ama cinlere inananlar biliyorum ki inanacaklardır. E, bir gün Kütahya'dayız. Abim, ablam, ben işlerimizi gördük orada. Ziyaretlerimizi yaptık. Döndük geliyoruz. Yolda bir kafeye uğradık. Dedik birer tane kahve içelim hem kendimize geliriz diye. O esnada abim dedi ki ya size bir şey söyleyeceğim ama gülmeyin bana dedi. Koca adamım dedi. Niye gülelim anlat bakalım dedik. Dedik ya yatıyorum gece yarısı dedi. Geliyor. Gözlerimi bir açıyorum dedi. Uyur, uyur, uyanık haldeyim dedi. Gözlerimi bir açıyorum dedi. Kapıda dedi yaslanmış böyle duvara dedi. Bana dedi böyle pis pis sırıtıyor dedi. Gözleri dedi kıpkırmızı dedi. Bir adam dedi. Böyle sırıtıyor dedi ama öyle böyle art niyetle sırıttığı belli dedi. Hemen üstüme çullanıyor ondan sonra dedi. Baş parmağınla kuyruk sokunma parmağını sokup bir bağırttırıyor beni dedi. Yataktan ne uyku kalıyor ne bir şey. O ızdırabın dedi şeyi de geçmiyor kolay kolay dedi. E niye anlatmadın abi dedim. Ne kadardır var bu dedim. Vallahi dört beş aydır çekiyorum ben dedi. Peki dedim ya sana anlatmamın sebebi de senin etrafında hocalar var dedi. Ee, onlara bir danışır mısın dedi bana. Tamam danışırım dedim. Sonra gittik değer verdiğim hocalardan bir tanesine, hem de kendi hocam da o. Ona gittim anlattım durumu böyle böyle dedim. Tebessüm etti tabii. Bakalım dedi. Aldım abimi götürdüm hocama. O da baktı, dedi ki siz dedi zamanında yılan öldürmüşsünüz dedi. Bu çift yılanmış dedi. Öldürdüğünüzün eşi sana musallat olmuş, senden intikam alıyor dedi. Bir düşündük böyle. Nasıl? Ha, hakikaten üç dört sene evvel böyle bir şey başımızdan geçmişti.
Evet dedik, var öyle bir şey. O da şöyleydi. İzmir'de bir çiftlikteydik. Yine tanıdıklarımızın çiftliğindeydik. Ailece gitmiştik. Yeğenlerim, abimin kızı koşarak geldi bir gün. Yılan var, yılan var diye. Hadi koştuk, baktık. Biz gidene kadar yılanlar kaçmış. Kocaman, upuzun bir yılan filan öyle anlatıyor. Peki dedik, aradan birkaç gün geçti, yine koşa koşa geldiler çocuklar. Yılan var bahçede filan diye koştuk biz. Çift yılan, iki tane yılan. Ben arkadan geliyorum. Abim aldı kürek, onunla gitti. Ben daha yapma etme diyene kadar yılanın bir tanesine vurdu beline kürekle. Ötekisi de e, çıktıkları delikten içeriye girdi. Genişçe bir delik. Baktım tam ölmemiş. Üzüldüm ama. Ya bir canlıya kıyılması beni üzüyor. Zehirli değil, bir şey değil. Size bir zararı yok. Kiraz bahçesi burası. Aldı tabii, biraz dolaştırdılar küreğin ucuna takıp onu. Sonra yeniden birkaç kere vurup onu gittiler yolun ortasına attılar. İki metre, belki de iki buçuk metre var. Bayağı da kalınca bir yılandı o. Meğerse o yılan diye bildiğimiz cin tayfasıymış. Yani dolaşıyorlarmış orada. Eşi kaçıyor, kendi. Bu da onun intikamını alıyor. Ben dedi ki hocam, ben dedi bununla başa çıkamam dedi. Bu dedi çok bayağı kuvvetli bir şeytan dedi. Cinin şeytanı bu dedi. Ama dedi sana bir yazı yazacağım dedi. O yazıyı şeye e, koynunda taşırsın veya cebinde taşırsın. Bir daha yaklaşmaz ya da yattığın odaya koy dedi. Bir daha yaklaşmaz sana ama onu e, çevrenden uzaklaştırırım ama iyicene yok edemem dedi. Kuvvetli bir şey o dedi. İyi peki dedik, ona da razı olduk. Ondan sonra düzeldi abi. Şey yapmadı yani. Ee, dışarıya anlatsam bunu, aa olur mu canım ya işte falan filan derler. Ama böyle gerçekler var. Ee, böceklerden, yılanlardan, e, çeşitli hayvanlardan cin sıfatında, yani hayvan sıfatında cinler vardır. Bir de babamın başından geçen, rahmetli babamın başından geçen olay var. Onu da anlatmadan geçemeyeceğim. Bir gün İşte Selanik'ten o savaş zamanı bunlar İzmir'e geliyorlar hep beraber, dayıları filan ailece. Fakat yolda bir kargaşalık oluyor. Bunlar ayrılıyorlar. Kaybediyorlar birbirlerini. Babam da on üç yaşlarında filan o zaman. İzmir'e geliyorlar, kaybediyorlar. Onlar e, Çeşme'de bir yere yerleştiriliyorlar. Babam da bulamadığı için Menemen tarafında bir aile sahipleniyor bunu. Gel diyor, babana annem var mı? O da diyor ki yok. Yani kaybettik işte gelirken Selanik'ten. Gel diyor, elbet bulunur. Biz, bizim yanımızda çalış sen diyor. Adam da deveciymiş. O zaman e, devecilik meşhur. Adam da haftada bir gün mü, üç gün mü, dört gün mü artık orasını bilemeyeceğim. Ee, İzmir'e, Menemen'den İzmir'e odun götürüyorlar. Develerin üstüne kestikleri odunları yüklüyorlar. Orada satıyorlar İzmir'de pazarda. Oradan da erzağını alıyorlar. Ne ihtiyaçları varsa alıyorlar o sattıkları şeyle geriye dönüyorlar. Babama da yer veriyorlar. O yerde yatıyor. Bunların da çocukları yok. Bunu sahipleniyorlar. Hoşlarına gidiyor bu. Tabii üç dört ay babam baba dediği kişiyle gidip geliyor. Aradan zaman geçiyor. Adam hastalanıyor bir gün. Diyor ki gidebilir misin diyor. Giderim diyor babam. Tamam diyor. Develeri yüklüyorlar. Ee, bilirsiniz beş altı tane deve, önünde eşek vardır. Öndeki e, devede de e, çan vardır. Çıngır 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 giderken öter. Şimdiki nesil bilmez tabii onu. Ve yola çıkıyor babam. Bu böyle gidip gelmeler bir iki ay sürüyor. Adam bırakıyor artık o götürsün getirsin diye ihtiyaçlarını alıyor. İşte götürdüklerini satıyor. Aradan işte üç dört ay sonra bir gün yine giderken gece ikide çıkıyorlar ki İzmir'in içindeki pazarlara ulaşsınlar diye. Babam çıkıyor yola. Tabii eşeğin üzerinde uyukluyor hem de tıpış tıpış yavaş yavaş gidiyorlar. Bir bakıyor karşısında bir keçi. Hemen iniyor. Tabii o zaman orası babam derdi yangınlık hep oralar derdi. Öyle geçerdi. Hiç kimse yok, ev yok. Şimdiki gibi dolu değil tabii orası. Baktım etrafıma ne ev var ne simsiyah diyor. Şey de keçi de simsiyah diyor. Yani vuran ayın vurduğu ışıkla gördüm ancak diyor. Hemen koşmuş tık yakalamış keçiyi. Aldım diyor. Ay ben aklımdan geçti diyor. Onu alırım, e, pazarda satarım. Param da olur.
Ve alıyor o keçiyi, ilk deveye bağlıyor. Çökertiyor deveyi, bağlıyor, yeniden yola çıkıyorlar. Yola gidiyorlar böyle bir on dakika on beş dakika gittikten sonra ilk devede ses gelmeye başlıyor. Çangur çungur, çangur çungur. Yani böyle takılıyor sanki bir şeye. Bakıyor babam dönüp bir şey yok. Normal yine gidiyor. beş dakika sonra yine aynı, beş dakika sonra yine aynı. Bu sefer diyor ki ya bunda bir iş var. Çaktırmadan bir bakayım diyor. Böyle gözünün ucunda bakarken e, bir keçinin bacağına kadardır, şu kadardır, şu kadar da uzasın. O devenin sırtından e, devenin bileğine kadar bacağını uzatıyor. Ona çember takıp düşürmeye çalışıyor. Hemen babam seni keseceğim ben diyor. Yanındaki bıçağı çıkartıyor. Görürsün sen diyor. Dile geliyor keçi. Bakın çoğu bunu masal diye düşünür, inancı olmayan ama cinleri bilenler bunları gayet iyi bilirler. Dile geliyor, diyor ki beni bırak. Ben bak diyor ileride bir mağara var, o mağarayı geçmeyelim diyor. Ben mahvolurum o zaman diyor. Onun için güneş de doğacak diyor. Sen beni bırak diyor. Bak o mağaranın içine gir diyor dönüşte. Orada siyah bir köpek göreceksin diyor. O köpek seni görünce kalkacak, onun altındaki parayı al. Her gelişinde her gün gel, her gün al o parayı diyor babama. Olmaz öyle şey. Sen dediğini yap, kandırıyor, yalvarıyor, yakarıyor, kandırıyor. Babam serbest bırak. Tamam hadi git diyor. Oradan pazara gidiyor babam. Mallarını satıyor, alacaklarını alıyor. Geri unutmuş oluyor tabii. Gelirken aa, aklına geliyor. Burada böyle bir olay yaşamıştım. Hemen develeri orada bırakıyor, bağlıyor, gidiyor. Bir bakıyor hakikaten mağaranın içine giriyor. Bir köpek daha ağzında. Gündüz. O mağaranın içine doğru yürüyor köpek. O da gidiyor yattığı yere bakıyor. Hakikaten o zamanın parasıyla da değerli bir paraymış o. Alıyor onu. Koyuyor cebine. Yeniden gidiyor. Bu tabii bir ay, iki ay sürüyor böyle. Haftada kaç tane pazar varsa onlara gidiyorlarsa üç kere gidiyorsa üç kere alıyor, dört kere gidiyorsa dört kere. Tabii bayağı parası oluyor. Bu sefer e, kaldığı evin sahipleri kuşkulanmaya başlıyorlar. Diyorlar ki ya bu parayı nereden buluyorsun? Bizden mi çalıyor acaba diyor. Sattığı şeyi fazla satıyor da üstünü kendine alıyor, geri kalanını bize mi veriyor diye. Alıyor bunu sorguya çekiyor tabii. Babam söylemek istemiyor filan. Zorlayınca babam da anlatıyor durumu. Böyle böyle bir olay. Adam pişman oluyor sorduğuna. Ee, Babam gidiyor tabii ertesi günü veya iki üç gün sonra yine geçerken orada uğruyor, ne köpek var ne para var. Sonra dönüyor böyle böyle anlatıyor adama, diyor ne köpek var ne para var diyor. Keşke anlatmasaydın diyor. Keşke anlatmasaydın. Ee, anlatmasaydın bu ölene kadar, sen ölene kadar devam ederdi diyor. Anlattığın için diyor orada hiçbiri kalmadı diyor. Ben de sorduğuma bin pişman oldum diyor. Anlatmak istediğim, yani yılanlar yılan cisminde, e, keçi cisminde, böcek cisminde cinler vardır. Dikkat edelim. Hepsini öldürmek zorunda da değiliz. Zararlı değillerse, size bir zararı yoksa öldürmeyin. Anlatmanın sebebi bu. Ee, kimisi geceliğin gider, hiçbir şey demeden küçük abdestini yapar. Ateş atar, yağ döker gece. Bismillah demeden, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip yapacağınızı yapın. Yani e, uçanları vardır cinlerin, e, hayvanlardan olanları vardır. Yani bazı şeylere dikkat edelim. Bu dünyada yalnız değiliz. Hatta onlar bizlerin beş katı fazlalar, daha fazlalar. Her evde, her yerde varlar. Ee, iyileri de var tabii. Ben bundan önceki videolarımda hep bahsetmiştim. Bunu anlatmak istedim size. Ee, sizler bana soruyorsunuz, özelden de olsa, işte cinlerle ilgili konu anlatıyordunuz. Hiçbir konuyu anlatmaz oldunuz. Başka şeylere eğilmeye başladınız. Bunu anlatmak zorunda kaldım. Ee, hem bilginiz olsun. E, bu dilden dile yayılırsa insanlar bu Bismillah demeyi, her canlıya da zarar vermeyi keserler. Ee, sevgili dostlar, e, hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın. Tekrar görüşmek üzere.